Bir hakikat var. Yani ülkenin yangın yerine döndüğü ve bu iktidarın bu ülkeyi yönetemediği ve daha önemlisi aslında yönetememeyi, ülkeyi kötülüklerle idare etmeyi tercih ettiği artık bir hakikat. Biz bunu daha önce de birçok kez defalarca ifade ettik bu konuda. Bu iktidarın yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ve kabinesinin ülkeyi yönetemediklerini, ülkeyi yönetemeyeceklerini bu haliyle kabul ederek bir seçim sürecine girmeli. Çünkü artık bu bir zorunluluk. Çünkü ülkenin içerisinde olduğu durum ortada. Ekonomik krizin her gün kat be kat arttığı, insanların yoksullaştığı, kadınların katledildiği, çocukların geleceksiz bırakıldığı, gençlerin geleceksiz bırakıldığı, borçla başladığı bir Türkiye gerçeği var. Ve bu iktidar bu kötülükleri bir tercihen yapıyor ama Türkiye toplumu artık bunu kabul etmiyor ve iktidarın da bu yetmezliklerini, bu kötü yönetme halini kabul ederek bir seçim sürecine girmelidir. Biz de bunu zaten daha önce defalarca ifade etmiştik. Ya şunu söyleyeyim, bizim hiçbir arkadaşımız, cezaevinde rehin tutulan hiçbir mücadele arkadaşımız, hiçbir yol arkadaşımız, buna Demirtaş da dahil olmak üzere hiçbir arkadaşımız bu tip pazarlıklar içerisinde değildir. Arkadaşlarımız bir hukuk mücadelesi, bir direniş içerisindeler. İktidar arkadaşlarımı tutukladığı günden beri aslında bir haliyle bu tip spekülasyonlarla arkadaşlarımızı kamuoyunda tartışmaya açmaya çalışıyor kendince ama dediğim gibi hiçbir arkadaşımız bir pazarlık içerisinde değildir ve olmaz da. Arkadaşlarımızın pozisyonu direniş pozisyonudur. Bu tartışmalara yapmak, bu tartışmalara dahil olmak aslında AKP'nin ve iktidarın faşizmine su taşımaktan başka bir şey ifade etmiyor. HDP'nin tavrı nettir. Bu konuda bizim farklı bir tartışmamız ve HDP'nin ve arkadaşlarımızın farklı bir tartışması yoktur. İktidar kendisini kurtarmak için saldırılarını sürdürsün, hesap yapsın ama halkın gündemi ekonomi, halkın gündemi geçim derdi, enflasyon, halkın gündemi iktidarın her sabah için yeni zamlara ayarlanmış çalar saatidir. AKP Genel Başkanı dün yine yeniden faiz sebep, enflasyon sonuçtur dedi. Dün yine yeniden halkı enflasyona ezdirmeyeceğiz dedi. Sadece 2021 yılı içerisinde %100'ün üzerinde zam yapılan doğalgaz, elektrik ve akaryakıt fiyatları için kontrol altında tutuyoruz dedi. AKP Genel Başkanı masallar aleminde yaşıyor, kendisi anlatıyor, kendisi dinliyor, kendi yanlışları o kadar çok tekrar ediyor ki artık onları hakikat zannediyor. Tıpkı %50 artı bir meselesinde olduğu gibi doğru zannettikleri her yanlışın bedelini Türkiye halkları ödüyor. Bu tutum Türkiye'yi her geçen gün daha fazla yoksulluk, daha fazla açlık, daha fazla borçluk ile karşı karşıya bırakıyor.
%50+1 hesabını yapacaksanız bu hesabı nerede yapacağınızı bizler size söyleyelim. Emekli maaşlarına, memur maaşlarına %100, %50, %50, %50, 50+1 yapabilirsiniz. Asgari ücretle bir yılda iki defa yapılmak üzere %50+1 zam yapabilirsiniz. Engelli istihdam oranını %50+1 oranında artırabilirsiniz. Sermaye ve yandaşa yapılan vergi afları yerine çiftçiye, esnafa %50+1 oranında istisna yapabilirsiniz. KYK borcu olan gençlerin, kredi borcu olan çiftlerin borçlarını %50+1 oranında silebilirsiniz. İşsizlere, geliri olmayan yurttaşlara temel ihtiyaç faturalarını %50+1 oranında karşılayabilirsiniz. Savaşa, ranta, yandaşa ayırdığınız bütçeyi %50+1 oranında düşürebilirsiniz. Bunları yapamayacaklar ve %50+1 AKP'nin çırpınışının sembolü olarak tarihte yer alacak. Değerli basın mensupları, Merkez Bankası bugün saat 14'te faiz kararını açıklayacak. Merkez Bankası Başkanı ve Para Politikası Kurulu üyelerini buradan bir kez daha uyarıyoruz. Merkez Bankası'nın kanununa uyun. Fiyat istikrarı enflasyonla mücadeledir. Türk lirasının değerinin korunmasıdır. AKP'nin ve yandaşlarının döviz hesaplarının istikrarlı bir şekilde büyümesi değildir. AKP Genel Başkanı'ndan aldığınız talimatlarla hareket etmeyin. Göz göre göre döviz kurlarına rekorlar kırdırıp halkı daha fazla yoksulluğa, daha fazla açlığa mahkum etmeyin.